Tekstil'deyiz. Ee, ilk günü neler söyleyeceksiniz?
Evet, e, Home Tekstil yine kapılarını açtı. Biliyorsunuz e, ev tekstilin en önemli fuarlarından biri. E, Denizli'de ev tekstil sektörünün en önemli oyuncularından biri Türkiye'de. E, özellikle çarşaf, nevresim, havlu, bornoz üretiminde e, Türkiye'nin en büyük üretim merkezi Denizli. Dolayısıyla da bu fuarda Denizli firmalarımız e, yüz firmayla, yüzü aşkın firmayla yer almış durumdalar. E, toplam yedi yüz katılımcı var fuarda. Bu yedi yüz firmanın yüzden fazlası Denizli'de. E, tabii biliyorsunuz sektör sıkıntılı bir dönemden geçiyor, tekstil sektörü. Ama ihracatçımız, sanayicimiz tüm bu zorluklara rağmen fuarlarda e, standlarını açıp mücadeleye devam ediyorlar. İhracatı artırmak için mücadele ediyorlar. Üretimlerini artırmak için mücadele ediyorlar. Bizler de bu fuarın ilk gününde onlarla birlikteyiz. Standları geziyoruz her zaman olduğu gibi. E, onlarla sektörü istişare ediyoruz, değerlendiriyoruz. Oda olarak yapmamız gerekenler neyse bunları konuşma imkanı yakalıyoruz. Ben buradan fuara katılan tüm firmalarımıza bir kez daha başarılar diliyorum. Umarım önümüzdeki sezon için iyi sonuçların alındığı, e, ihracat rakamlarımızın tekrar artmaya başladığı, istihdam rakamlarımızın tekrar artmaya başladığı bir döneme vesile olur diye umut ediyorum.
Var mı arkadaşlar soru? Teşekkür ederiz.
Efendim e, herhangi bir bakan katılmadı açılışa. Herhangi bir Ankara'dan yetkili gelmedi.
Evet.
Bunu nasıl görmek, nasıl değerlendirmek lazım?
Yani bunlara çok anlam yüklememek lazım. Bence katılım oldukça güzeldi. Ee, Bursa buradaydı, tim başkanımız buradaydı. Ee, diğer oda başkanlarımız, birlik başkanlarımızın tamamı buradaydı. Sonuçta tekstil sektörü e, bu alanlarda da güçlü bir şekilde temsil ediliyor. E, bizler de Denizli'de e, odalarımız, derneklerimizle birlikte fuardayız. Önemli olan bu fuarlardan iyi sonuçlar çıkarabilmek, iyi sonuçlar alabilmek. Söylediğim gibi çok zor, e, önemli bir süreçten geçiyoruz. Bir yanda ülke ekonomisi enflasyonu düşürmeye çalışırken bir yandan kur baskılanıyor. Kur baskılandıkça tabii bizim rekabet gücümüz de her zaman söylediğimiz gibi darbe alıyor. Bunlara baktığımızda zor bir süreç, yönetilmesi zor bir dönemden geçiyor sanayicimiz. Ama şunu görmek lazım, bence kıymetli olan şu, tüm bu zorluklara rağmen sanayici umudunu, ümidini kesmiyor. Hala mücadelesine devam ediyor.
Bugünkü katılımcı sayısı da herhalde bunu teyit eder nitelikte.
Yeni iş öyle tabii ki, yani bir şekilde herkes hayatta kalmaya çalışıyor, üretime devam ediyor. Elbette ki bu dengeler değişecektir. E, kurun bu kadar baskılandığı bir dönemin çok uzun sürmesini beklemiyoruz. E, elbette ki kurun yükseldiği ve ihracatçının e, artan maliyetler karşısında daha iyi uluslararası mücadele edebildiği bir dönem başlayacaktır. Tabii kur derken hep söylediğim şey aslında Enflasyon karşısındaki kurun yükselişi. E, dolayısıyla şunu asla ifade etmiyoruz. Yani kur yükselsin, ihracatçı rahat para kazansın. Hayır, biz sadece dünyada rekabet edebilmek için enflasyonun arttığı nispette kurun da yükselmesini istiyoruz, talep ediyoruz. Bugün tim başkanımızla da bunları konuştuk, diğer birlik başkanlarımızla da. Umarım bundan sonraki süreç tekstilci için, sanayici için daha başarılı olur.